1975 yılında bu muhteşem deniz kültürünün içine girdim ben. Sünger avcılarının arasına, o deniz gurbetçilerinin öteki çocuklarının arasına, onların kültürüyle yoğruldum. Şu teknenin içinde 7 kişi sefere çıktık. 5 ay bu teknenin içinde yaşıyorduk. Şimdi benim oğlum 35 yaşında. 2 kişi çıktığı zaman onun içine sığmıyorlar. Kimse yapamaz bu işi. Ben, sen yok bizim felsefemizde.
Biz varız.
Biz var. Bu topraklara borcumuz var hepimizin. Tükettiğimizden fazla üreteceğiz ki medeni dünyada ancak yerimizi alabilelim. Pupa yelken, kelebekler gibi uçtuk beyaz köpüklü dalgalar arasında. Vurdum başımı Ege ve Akdeniz'in azgın dalgalarına, yakamoz içinde bıraktım suları. Beyaz köpüklü dalgalar arasında çatır çatır çatırdadı omurgalarım. Zangır zangırdı bedenim. Koca karnımın içinde, güvertelerimde, çotropolarımın altlarında nice sırlar gizlerim.
Her yer denizden hepinize selamlar dostlar. Bugün Bodrum'dayız. Bugün Bodrum İskele Meydanı'nda Sünger heykelinin açılışı var. Hadi gidelim.
Son süngercimiz, Bodrum'un kıymetli denizcisi Aksona Mehmet'in duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun.
Efendim herkesi sevgi saygıyla kucaklıyorum. Biraz evvel orada konuştum. Ben az ve öz konuşuyorum. Duygu düşüncelerim tarihine sahip çıkan, geçmiş kültüre doğru güzel şeyler yaptıran, kazandıran, emek veren, başkanımın şahsında emek veren Halil İbrahim heykeltıraşımıza bu konuda desteklerini esirgemeyen Besiye'de herkese bir sevgiyle kucaklıyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere Trandil nedir onu anlatan ilk defa söyleyeceğim burada bunu. Bir Trandil destanı yazdım. Onu söyleyeceğim ve konuşmamı bitireceğim. Şimdi köyde pandemi nedeniyle şey kalınca ben okumayı yazmayı kendimce üretmeyi çok seven bir insanım. Onun için karınca kaderince okulum ve öğretmenim de denizdir. Çünkü 15 yaşında çocukluğumu yaşamadan bu koca deryaların içine girdik ve o sünger avcılığı denen muhteşem deniz kültürünün içinde yoğurduk kaptanlarım beni. İlk kaptanım Muzaffer Cengiz'dir, ondan sonra Mehmet Güner'idir, Hayrettin Akçal'dır, Sabri Zor'dur. Yani bütün sayamadıklarım da vardır. Saygıyla selamlıyorum buradan onları, ruhları şad olsun.
Bir şey yazayım dedim. Trandil bizim için çok önemli. Şimdi Trandil 3'e 1'den Yunanca 3'e 1 Triaina'dan gelmediği anlatıldı bize, öyledir de. Ama ben şöyle bir özetledim. Bizim insanımızın anlayacağı şekilde bunu. Biraz da eleştiri var başında. Çoktandır hayalimdi, asırlardır deniz adamlarının kullandığı efsanevi teknelerimiz Trandil'i anlatan şiirsel bir Trandil destanı yazmak istiyordum. Bu pandemi nedeniyle uzun süre evde mahsur kalıp derin maviliklerin ve koca deryaların özlemi ağrı basınca yazmaya karar verdim. Tabii ki şunu belirtmeden de geçemeyeceğim. Ne zaman deniz turizmi gelişmeye başladı, bu güzelim trandilleri kendi konforlarına uydurmaya çalışan deniz kültüründen nasibini almamış insanlar içeriden ve yer kazanalım diye ustalara baskı yaparak orijinal ölçülerinden uzaklaşarak piç ettiler bu güzelim tarihi mirası. Bu bir trandil destanıdır. Yazılmasa olmazdı. Bunu yazmak da ancak ömrünü ve gönlünü koca deryalar üstünde bu tekneler içinde geçirmiş bir trandil aşığı yazabilirdi. Bu da Tanrı'nın bu edna kuluna nasip oldu. Şimdi ednaya takılanlarınız olmuştur burada. Ben ozanlarımızı çok severim. Onlara müthiş saygım var. Selam olsun gelmiş geçmiş ve yaşayan tüm ozanlarımıza. Sefil Emrah'ın dizelerinden geçer buraya. Edna, Emrah da bir edna kuldur, bağışla geç günahından diyor bir dizesinde. Ben merak ettim, baktım, araştırdım. Edna Yaradan'ın en sefil kulu. Onlardan birisi şu karşınızda gördüğünüz etnen kemikten oluşmuş Tanrı'nın edna kulu da işte. Antik çağlardan süzülerek gelir bilgilerim. Üçe bire dayanır benim ölçülerim. Köroğlu'nun efsanevi kıratı Küheylan'dan gelmiştir yenlerim. Torosların eteklerinden zehmeri günleri, ay karanlık gecelerde kızıl çamlardan kesilmiştir eğrilerim. Tarihler boyunca nice deniz gurbetçilerine mesken oldu koca karnımla güvertelerim. Derin maviliklerin isimsiz kahramanlarından olmuştur her daim benim süvarilerim. Ne yiğitler geldi geçti güvertelerimden. Kimilerini Magrib sularında, kimilerini Karamanya kıyılarında mezar taşları beyaz köpüklü dalgalar olmuş. Nice efeler bıraktım geldim. Mayıs ayı gelince süslediler gelinler gibi. Doldurdular geniş karnımı pekmez çuvallarıyla, kumanyalarla. Yol verdik kah Karamanya sularına, kah Kuzey Ege'ye, kah Magrib sularına. Pupa yelken kelebekler gibi uçtuk beyaz köpüklü dalgalar arasında. Vurdum başımı Ege ve Akdeniz'in azgın dalgalarına, yakamoz içinde bıraktım suları.
Beyaz köpüklü dalgalar arasında çatır çatır çatırdadı omurgalarım. Zangır zangırdı bedenim. Koca karnımın içinde, güvertelerimde, çotropolarımın altlarında nice sırlar gizlerim. Trandil'dir benim adım. Tarihin derinliklerinden gelir silinmez izlerim. Trandil ve koca deryalar sevdalısı tüm can dostlarımıza ve gelecek nesillere benden küçük bir armağan olsun. En içten sevgi saygılarımla. Teşekkür ederim. Ben çok konuşmayayım, yeterli. Esasında Halil İbrahim hocam yani buna önerek olan Marmaris'e yaptı bir tane, beni aradı. O vesile oldu bunun. Bu heykelin, bu eserin buraya kazanılmasına. Onu ben gösterirken marinada konuşurken Seher Hanım'la, Marina Müdür'le, ya dedi bir tane de buraya yaptıralım şunu falan filan. Öyle gelişti bu iş.
Evet.
Eser tamamen Halil İbrahim'in hocamın fikridir. Onun sayesinde bunlar yapıldı. Tabii ki bende de malzeme verdim onlara.
Sizin bütün emeklerinize sağlık. Bütün emeklerinize sağlık.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Bütün denizciler zaten sizi yakından tanıyor ve seviyor.
Sağ olun, sağ olun.
Hepimiz sizi seviyoruz.
Evet, selam olsun bütün denizcilere.
Ya
Ne kadar denizciyiz, medeniyeti ve uygarlığa o kadar yakınız.
evet.
Çünkü şunu söylerim her zaman, bu muhteşem topraklar çağının ve çağımızın en büyük liderini yetiştirmiş. Mustafa Kemal Atatürk gibi bir lider çıkmış. Göstermiş olduğu medeniyeti ve uygarlığa giden sonsuz yolda buraya giden yol denizlerden geçiyor. Denizci bir toplum olmaktan geçiyor. Başka alternatif yok.
Yaşa kaptanım. Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi kaptanımız da söylediği gibi ilk ben bu heykelin bir versiyonunu Marmaris İçmeler'de yapmıştık ama bu büyüklükte, bu ebatta değildi tabii. Sonra dediği gibi Milta Marina ile görüştük. Orada bir tıkanıklık oldu görüşmelerde. Sonra biz bunu ilerlettik tabii. Başkanın da dediği gibi biz bir iki yıl hani nasıl yaparız, nasıl ederiz? Çünkü bu hani ağır bir iş, yani şey olarak tonajlı bir iş, meydanda durması, bunların planı vesaire. Onların hepsine karar verdik. Sonra Aksona abimizde de, Aksona'da çok güzel, Mehmet abi de Melat Süngeri diye ama yani çok böyle ben hiç rast gelmediğim. Çünkü onu ben müzede ziyaret etmiştim, müzeyi, buradaki deniz müzesini. Ve orada çok güzel yani şeyler gördüm ama o tam bir form olarak bir heykellikti yani. Melat Süngeri. Sonra onu ben rica ettim. Mehmet abi dedim ben bunu yapalım. Başkanımıza gittik o heyecanla. Tabii yani Mehmet abi bu safhanın her safhasında benimleydi. Sonra karar verdik. Netleşti. Başkanımız da çok olumlu buldu. Çok heyecan duydu o da. Çünkü her üç evde eskiden bir tane ölü ya da vurgun yemiş adam var. Ve yani mağdur, yani bu coğrafya hep bununla yaşamış yani yüzyıllar boyu. Böyle bir şeyin unutulmaması adına biz de dedik bunu meydanda, güzel bir meydanda devasa bir şekilde yapalım.
Emeklerinize sağlık hocam.
Evet, bu taşı da gittik Denizli maden ocaklarında bulduk. O gözeneğe yakın, o heykelin dokusuna yakın. Ve başladık, bir 4 ay gibi süre sürdü. Yaklaşık 16 ton kaidesiyle beraber monoblok. Ve bugüne de açılışını yaptık sizle hep beraber. Güzel bir form oldu. Tabii bunun esprisi ne? Artık bu yüzyıllar boyu, belki 1000 yıl. Çünkü mermerin, taşın güzelliği burada. Durdukça güzelleşiyor ve o mekan içine iyice oturuyor. Ve umarım bütün gelecek nesilde de, yani bu Bodrum'da hem bu kültürü yaşatma adına hem de böyle güzel bir form meydanda sergilenmesinin adına insanlarda güzel bir tebessüm, güzel bir heyecan bırakır. Ben de mutluyum. Bugün böyle bir güzel başkanımız falan açılış yaptık.
Çok güzeldi. Tarihe de güzel bir not düşürdü.
Evet. Evet, çok güzeldi.
Sanat burada yaşayacak.
Harikaydı.
Burada çok güzel yazıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Evet.
Halil İbrahim Sever 2020 yazıyor burada.
Evet. Evet.
O 2020 biz şimdi tarihe tanık olduk hocam.
Evet. Güzel bir zaman.
Hani bundan yıllar sonra belki biz bu diyardan göçeceğiz ama bu eser burada kalacak.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden çok teşekkür ederim.
Size sürprizim de buradan da şey yaparsınız. Şimdi Cevat Şakir'i yaptık. Bilmiyorum gördünüz mü? Bodrum girişte Cevat Şakir'in ilk Bodrum'a geldiği an, o da biliyorsunuz süngercileri çok balıkçılarla içli dışlı zaman geçirmiş.
Evet, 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 evet.
Hep büstü yapılmış.
Tabii.
Biz onu 2.80 boyunda Cevat Şakir oturur halde oradaki ilk Bodrum'u gördüğü yere, kayalığın 7 metre yüksekliğinde bir kayanın tepesine ona koyduk. Yani monte ettik. Bodrum'a her giriş yapana gelirken arabayla onlara el sallıyor ve tebessüm ediyor. Böyle güzel, keyifli oluyor tabii ki. Çünkü ben de bu
Ne kadar zaman oldu koyalı?
yaklaşık bir 10 gün oldu. Daha yeni, yani onların organizasyonları, açılış tarih belli olmadığı için basında da şimdi yer almadı.
10 gün oldu.
Ben ilk defa size söylüyorum hani böyle bir şeyin koyduğumuza dair. O da güzel bir iş oldu. Yaklaşık bir 4 ayda onu uğraştık. O karakteri yakalamak, o duruşu yakalamak adına. Bence benim yaptığım keyifli işlerden birisi oldu. Yani ben de mutluyum çünkü ben de burada yaşadım bir 10 yıl. Buradaki güzel sanatlardan mezun oldum ama yani ben ailede 3. kuşak heykeltıraşım. Hani hep vardı bu hayatımda. Ve hani hoşuma gidiyor böyle coğrafyada, çünkü bana göre sanat, yapılan eser o coğrafyayı kucaklamalı. Yani soyut bir iş yapmak ya da hiç kimsenin bir yerden yakalayamayacağı bir iş bir yere koymak çok mantıklı gelmiyor bana. O yüzden böyle coğrafyayı yansıtan, o insanların hallerini yansıtan işler benim çok keyif aldığım işler. Onlardan birisi de Melat Süngeri oldu. Bugün böyle <laughs> güzel bir açılış da oldu.
Kesinlikle öyle oldu.
Evet.
Yani hem sanatın hem sanatçının yaşadığı nice günlere diyorum ben.
Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum. Ben de tarihin ucundan seyrettiğim için, burada bu anıya dahil olduğum için tüm denizciler adına, tüm müzisyenler adına çok mutluyum.
Evet, evet. Evet. Çok çok keyifli bir gün oldu. Evet. Başkanımız da güzel vurgular yaptı sanata, sanatçıya adına.
Evet, evet, kesinlikle.
Umarım her şey güzel olur. Daha keyifli evrende, yani dünyada bu işler ciddiye alınır.
Böyle işlerin tekrardan yaşatma adına sanatla beraber diliyle anlatılır. Ve mutlu bir dünyada yaşamayı temenni ediyorum.
İnşallah diyorum ben de.
Sanat dolu bir yaşamda tabii.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim size de.
Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun.